Torunum,
Efendim dede.
sınıfta durumun nasıl?
Sınıfta durumum çok iyi dede. Kaloriferin yanında oturuyorum.
Oo iyi maşallah.
Dede, bugün sınıfta öğretmen bir soru sordu. Ve bu sorunun cevabını tek ben bildim.
Aferin benim zeki torunum. Ben zaten her zaman demişimdir. Benim zeki torunum zeki dedesine çekmiştir. Torunum, öğretmen sınıfta bugün ne sormuştu merak ettim.
Bizim evin adresini sordu dede. Dede, merak ettim da gelinler düğünlerde niye beyaz elbise giyer?
E, düğünlerde e, gelinlerin en mutlu günü olduğu için gelinler beyaz elbise giyer torunum.
Ha. Şimdi damatların niye siyah elbise giydiğini daha iyi anlıyorum.
Nasıl?
Efendim, Fıkralarla Türkiye programı yıllardır tartışılan evin reisi kadın mıdır erkek midir konusuna son noktayı koyuyor. Beraber izleyelim.
Abi Üsper abi, hani erkek evin reisiydi.
Evet, erkek evin reisidir. Ne oldu?
Ben dün kitapçıya gittim, Erkek Evin Reisi adlı kitabı istedim.
Ee?
E biz basar kitabı satmıyoruz dediler be ya.
Ne saçmalıyorsun be Osman? Bu işler kitapla olmaz. Atalarımızdan beri bu böyledir. Erkek evin reisidir. Ama senin gibi kılıbıklar hariç.
Hayır, ben kılıbık falan değilim.
Sen karına bile söz geçiremezsin be ya. Karın komşulardan gelmez. Bütün gününü komşu arkadaşlarıyla geçirir.
Bu doğru değil.
Neden?
Eğer doğru olsaydı arada sırada kendi evine de uğrardı be ya.
Ulan Selo.
Ne var lan, ne oldu?
E, bütün mahalle seni konuşuyor.
Ulan niye ki, ne oldu?
Yok geçen gün bir yangın çıkmış. Birisinin ölümüne sebep olmuşsa.
Yok valla abartılar ya.
Nasıl oldu peki?
Ulan bir gittim bir yangın çıkmış. Ev cayır cayır yani. Herifin biri kaçamamış adama çıkmış ha. Ulan dedim nasıl yardım ederim? Koştum bir ip aldım. Geldim. Ulan ipi salladım salladım bir attım adam ipi tuttu ha. Ulan ipi bir çektim.
Ee?
Herif yere çakıldı öldü.
Ya böyle yardım olur mu?
Ya öyle değilsin ama geçen gün de kuyuya bir adam düşmüştür. Ona da ip attım. Çektik. Çıkardı. Vay.
Efendim, yanlışlıkla sizi arayan olmuştur. Ama böyle bir yanlış arama zannederim bir fıkrada olur. Beraber izleyelim.
Efendim?
Alo, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ee, ben Dursun'la görüşecektim.
Buraya Dursun Mursun yok kardeşim ya. Hangi numarayı aradın sen?
Ula nasıl olur? Bu numaraya bana Dursun verdi.
Kardeşim burada Dursun Mursun yok. Hangi numarayı aradın onu desen onu.
Ya Dursun'un verdiği numaraya bastım aradım.
Ya Dursun'un verdiği numara hangisi? Onu de o zaman.
on bir on bir.
Burası on bir on bir değil.
Ya kaçtı?
Burası bir, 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 bir.
Kusura bakma kardeşim, ben yanlış numara aradım. Sağ iyi günler.
Selamun aleyküm uşaklar.
Oo, aleykümselam Niyazi, gel otur bakayım.
Ne haber uşaklar, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür biz iyiyiz. Senin işler nasıl gidiyor?
Eh, hamdolsun. Almanya'da niye?
Ya Niyazi, biz seni iyi tanırız. Ama iki senedir ne iş yaptığını bilmezsin.
Ya Temel doğru değil Niyazi. Allah'ını seversen sen ne iş edersin?
Uşaklar, madem o kadar merak ettiğinizi söyleyeyim. Ben yazarlık yaparım, yazarlık.
Yazarlık mı?
<laughs> Ulan desene ya, sen de büyük yazar olacaksın. Kitapların Türkiye'de, dünyada yok satacak.
Ulan desene kitabımızda yazacak. Ordinarius Profesorius Niyazi.
<laughs> Ya şakayı bir tarafa bırakalım da. Sen gerçekten ne yazarsın?
Uşaklar, ben her ay başı babama mektup yazarım. Babam da bana para gönderir.
Nasıl?
Güldürmek bizden, gülmek sizden. Fıkralarla Türkiye, Kanal yedi'de. Tam gaz.
Bakın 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 aklıma ne geldi. Ben bu memleketi kalkındırmanın yolunu bulmuşum.
Ula nasıl buldun hele anlat bakalım.
Bak, bir uçak filosu yollayıp New York'u bombalattıracağız. Ardından Amerikanya bize savaş açacak, atom bombası atacak. Biz de esir olacağız. Sonra da Japonya gibi ortaya çıkıp zengin olacağız.
Ula Cemo hiç mi aklın çalışmıyor? Daha iyisi varken kardeş niye böyle edirik ki? Amerika'ya savaş ilan edek. Beşinci filo çıkarma yapar. Daha sonra da savaşı kaybederiz. Ardından da Almanya gibi zengin oluruz.
Oh, olduysa mübarek olsun. Peki ulaya savaşı biz kazanırsak onu da hiç hesaba katmışsınız.
He ula.
Hayırlı günler abi.
Sağ olasın kurban. Ula bu ne surat Maho, ne oldu?
Vallahi hiç sorma ağam. Kiralık ev arayayım.
E bulabildin mi bari?
Yo, nerede? Vallahi bir tane bulmuştum. Evini musluklar hariç her yerinden su akıyor. Yani rutubetten geçilmiyor. Doğru dürüst bir tane bulamamışım.
Ula Maho var ya, bugün çok şanslı günündesin ha. Benim kiracı var ya. E, bugün evi boşalttı. Ula istersen sana veririm.
Allah senden razı olsun ağam vallahi. Ağam vallahi çok sevaba girmiş olacaksın.
He. Ula ben seni iyi bilirim ha. Sen hover adamın tekisin. Eve kız girmeyecek.
Ya ağam vallahi yani hakikaten kalbimi kırıyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Yani ben öyle bir şey yapar mıyım? Ee, ağam.
He.
Eve erkek girebilir mi?
He, tabii canım, erkek girebilir.
Emin misin?
He.
Vallahi çok sevindim ağam.
Niye lo?
E, çünkü eve kız arkadaşım için arıyordum. Ben gideyim haber vereyim.
Efendim bazen öyle rüyalar görürüz ki tıpkı gerçek gibi. Yani uyandığımızda etkisi altında kalabiliriz. Güneydoğulu hemşerim bakalım bu konuya nasıl çözüm bulmuş. Beraber izleyelim.
Sana sabah kayfesi yapmışam Selo.
Sağ olasın Sakine.
Afiyet olsun.
Ula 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 ula. Yok hayırdır inşallah Sakine. Gece rüyamda ambı ayağıma çivi battı. Ula acısı sanki her evsindedir.
E suç sendedir.
Niye ki?
Niye çıplak ayakla yatırsın ki?
Ula nasıl yatacak o?
Ayakkabılarını giyseydin ya.
E?
Günaydın. Herkese.
Günaydın oğlum.
Vay benim aslan oğlum. Vay benim kaplan oğlum. Yakışıklım, mankenim benim canım. Yok dün gece geç geldim konuşamadık oğlum. Sen dün iş başvurusuna gidecektin, gittin mi?
Gittim. Baba.
Ulan ne işiydi bu?
Radyoda bir bir bir, bir işti.
Ulan radyoda ne iş yapacaksın sen?
Spikerlik işi bu bu bu.
Peki işe alındın mı oğlum?
Kravat takmamıştım. O yüzden almadılar. Baba.
Vay ben öleydim, vay ben öleydim yavrum. Ya görüyorsun Sakine, bizim oğlanın hakkını yiyorlar.
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam Dursun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun ya, sen nasılsın?
Durum ağır Niyazi.
Hayırdır ula, ne oldu ya?
Biz bu maliyetlerin altından kalkamayacağız. Düşündüm, taşındım, ot, biç, işçilik maliyetleri, malzeme parası. Durum ağır Niyazi.
İyi de piyasanın içindesin, bir çare bir planın yok mu kardeşim ya?
Düşündüm, taşındım, ölçtüm, biçtim. Biz buna bir yarım kat daha atalım Niyazi.
Şimdi bana bak. O yarım kat meselesi var ya, öyle belediyenin gözünde şüphe uyandırır. Tamam bak, karşına tecrübe konuşuyor, tecrübe. Ben biliyorsun Amerika'yı, o New York'a var ya yıllarca müteahhitlik yapmış adamım, tamam mı? Oraya da aynı bu muhabbet var idi. on kat müsaade verirdi ben on bir kat yaptırıyordum. elli kat müsaade verirdi ben elli bir kat yaptırıyordum. yüz kat müsaade etti mi yüz bir kat yaptırıyordum. Bütün o ahalinin böyle şeyleri, o müteahhitler hep beni örnek aldılar. Oradaki o Jokderenler var ya, o New York var ya, benim eserimdir. Aslında hep sebebi benim ya.
Maşallah, maşallah.
E tabii ya, vatana millete bir hayrımız dokunsun ya. Sen onu var ya öyle yarım kat değil de en iyisi bir kat fazlalık yap, bir kat.
Çok cömert adammışsın Niyazi.
E peki bu daire fiyatları nasıl ciddi?
Niyazi, yine düşündüm, taşındım. yüz seksen milyara karar verdim.
Yani akıl vermek gibi olmayayım ama Dursun. O yüz seksen milyar meselesi de var ya. Hani böyle halkın gözünde biraz şüphe uyandırır. En iyisi öyle küsürlü yapman ise yuvarlak hesap iki yüz milyar yap onu, tamam mı?
iki yüz milyar yapalım yapmasına da yuvarlak hesaplar da gene milletin kafasında şüphe uyandırabilir. Bak ortalık çalkalanıyor. Her şeyin sonu doksan dokuzdan bitiyor.
Ha anladım, yüz doksan dokuz milyar yapacaksın öyle.
iki yüz doksan dokuzdan bitireceğim onu Niyazi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.